Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Granny videosu çekiyoruz. Yanında Yusuf var. Yusuf. Yusuf merhaba de.
Merhaba.
Ben Jack Kafan'ın sahibi Emir. Şimdi neden oraya video gelmiyor diyeceksiniz. Açıklayayım. Çünkü benim tabletim bozuldu. Neyse, hemen hızlı bir şekilde Granny oynuyoruz ve normalden başlatıyoruz. Yusuf gel, başladı. Ne oksijen GG. Neyse. Çok manyaklık yaptık. Saçım nasıl olmuş sizce? Yusuf dur. Yusuf dur. Yusuf. Başladı altımıza. Altımıza yapavation yapacağız. Evet, altımıza yapacağız. İnternet kapalı mı? Evet, kapattım.
İnterneti kapat.
Reklam veriyor. Bak bunu al. Kapıyı. Çek buraya Granny'yi. Gir buraya. Gir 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 gir. Runla runla runla. Runla.
Arkadaşlar Emir'in üstüne bakın.
Gir buraya.
Ya anne ya, video çekiyoruz.
Neyse kanka, keseriz, boş ver. Ama o kadar da editte saflık yapmadık yani. Biliyoruz kesmeyi.
Ama ilk önce ne yapıyoruz?
ZRT.
Hayır.
Abi Granny geliyor mu? Yok, gelmiyor. Bak. Şu resim parçasını alayım. 6. gün veriyor resmi tamamlarsak. Yusuf yine delirme bak.
Kaç.
Ama bak buraya ben şimdi kırarsam ne olacak? Kırdım. Ve koşuyorum. Granny buraya gelecek hemen. Hemen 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 hemen. Run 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 run.
Buraya da geldik. Çünkü onlar şurada. Bir de burada bir daha reklam çıkıyormuş.
İnternet kapalı çıkmaz. Bu bizim ilk Granny videomuz ve şu an üçüncü denemedeyiz, evet.
Ben bir kere
Bu ne lan?
O
Üçüncü denemedeyiz. Bir şey düştü. Düştü.
Arkadaşlar benim çöp çizimini yapayım mı?
Yapma. Bak kapan koydu yine bak Granny. Gelirsem tövbe estağfurullah.
Kanka orayı büyük yapsa.
Ok. Dur Yusuf, yüzüme tükürdün. Kapı kırıldı. <laughs> Arabanın kapısı elimizde kaldı.
Granny abla da geldi.
Biliyor musun?
O sırada buradan çıkıp ramlamam. Ram.
Granny bu arada arabalar şeyi kırılınca kapısı bir de hayır.
Kapısı kırılınca bizi dövmeye gelirken.
Hayır. Öyle bir şey demi ya, dur bir dakika.
O piti piti karamel. Anlat.
Onu kapat, kapıyı kırınca bu arada giremiyorsun. Tam bitirince.
Nice.
Yani artık oyunu bitiremeyeceksin.
Yo, bitirebileceğim. Ama arabayla kaçmayacağım belki.
Z O R T mama de. Bir de ah direkt kanka şeyi alsana ya. Cat git.
Neyi?
Cat git.
Kit kıt ne ya?
Cat git. İşte şey var ya.
Ne ya abi?
Hani böyle bir tane şey.
Edit.
Hayır hayır.
Ne abi? Uy, kusmuk suyu.
Unuttum, neyse biraz sonra.
Burada kusmuk suyu var.
Bu ne be?
O ne be? <gasps> Puh, tükürelim kusmuklu yere. Bu kırılıyorsa. Nanayı yeriz vallahi. Kaçacak yerimiz yok. <gasps> Bam bir bam bam bir bam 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 bir bam.
<laughs> Oraya bir edit yaparız kanka.
Neyse, ikinci günden devam ediyorum.
Allah. Bismillah. Üçüncü daydı mı? İkinci daydı.
2 2 2.
Bir de üç. Kanka bu sefer ben.
Al. Granny kapıyı kilitlemeyi unutuyor. Çünkü mal. Evet. Vazo var. Vazo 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 vazo. Z R T R M M M T S S T moment S S S Z Z Z Z Z Z.
Nazo. Geliyor geliyor geliyor, bana ne geliyor?
Fortnite is the babacı. Onancı. Teddy'yi alma bence. Alıp hem Yusuf nanları dikecek. Yusuf kaç. Yusuf kaç, Granny çok hızlandı. Yusuf! Yusuf! Yusuf sen oraya onu bırakmadığın sürece senin yanından gitmez ki.
Onu atayım mı?
Almaz. <gasps> Nasıl alacaksın? Alırsın alırsın, gel. Git o tarafa al.
Yok şu an gitti Granny.
Şaka.
Gitti abi, görünmüyor.
<laughs> Bak.
O ne la? Ha bazen oluyor bug o bug. Sopa bug'ı. Granny aslında orada değil. Bak oyun hatasına bak. <gasps> Buradaymış. Oyun hatası sandım ben. Ama onu atamıyorsun. Almıyor.
Neyse şuraya atalım. Bak. Bak. Beni bile beni bile beni bile gönderiyor. Hayır hayır.
Git çıkmayacağım be. Çık görmez seni. Çık görmedi. Çıkacaksın korkma. Erkek adamsın sen. Şşş, bir dakika.
Bir de burada. Gelemez ki.
Kapan mı?
Şunu alalım.
Kapana yakalanma.
Keşke zıplama şeyi.
Aa, yakalandı. Dur. Dur çöz kapanı. Çöz. Ya çözecektin işte. Çözemedin. Niye çözemedin?
Çünkü ekranda yoktu.
Kaç dakika oldu? 7 dakika.
Ekranda yoktu.
Ana! Az önce reklam çıktığı için kapatmak zorunda kaldık ve şu an day 3'teyiz.
Day 3 yani gün 3 yani gün 3.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik.
Ben sepeti. Jimnastiği.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik.
Kanka ben su içmeye gidiyorum.
İlk portakalı ok. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum.
Durdum.
Duma duma dum kırmızı mum dedemin sakalına. Ben burada olduğumu biliyor. Benim burada olduğumu biliyor. Benim burada olduğumu biliyor. Kaç kaç kaç. <laughs> Granny buraya alacağım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şimdi oradan anca gelirsin. Şuna şuraya pataküt kırdım. Gel gör. Kanka Granny geliyor.
Tamam Allah.
Nereden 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 sağdan sola.
Sen nasıl var? Sen aslansan işte. Biliyorsun Granny'di.
Lan Granny beni.
Bir de 5. gecede bug oluyormuş.
Dur. Kapı sesine bakacağım.
Kanka.
Şşş.
Bir de açık oluyormuş.
O burada.
Bize bak olup 5.
Geliyor.
geceden 6. Geceye kadar devam ettiğini düşün. Devam. Ve bitmiyormuş.
Kaç dakika oldu? 19 dakika. 10 dakikada videoyu bitireceğiz. Şaka! Yusuf yine ben oynayacağım. Hile yaptın. Yine ben oynayacağım.
Tamam.
Hile yaptın. Arkadaşlar Yusuf hile yaptı.
Hile. Ama çok güzel değil miydi arkadaşlar troll?
Arkadaşlar ben Yusuf'a küstüm. Şaka şaka. Oğlum kaç dakika oldu?
O da.
Oğlum 9 dakika olmuş. Biz hala hiçbir şey bulamadık. Yapamadık da. Oğlum Granny ben oynamayı unutmuşum zaten.
<laughs> Kapat.
Banyoya girdim.
Sonra gidip
Granny her an buraya gelebilir.
bir de Granny gelmeden 3 saat bekliyorum.
Bak geldi geldi. Ben dedim gelir diye.
Bir de çıkıyormuşsun yanlışlıkla.
Dana. Dana. Dana.
Dana dersin bu olur.
Ya bak yapma bak. Kapı sesini duyuyor mu diye merak ettim bir dakika. Kapı sesini duyuyorsa gelir.
Ne? Geliyor mu?
Gelmiyor.
Bir de geleceğini düşün.
O biti biti oluruz. Tuvalette hiçbir şey yok. Girdiğime pişman oldum. Buraya girelim.
Bir de oradaymış.
Buradan gidiyorum.
Buradaymış bir de. Bir de buradaymış.
Kapıyı kilitlemiş. Hayvan. 10 dakika olmuş.
Beni bile gönderiyor.
<gasps> Shotgun shotgun. Bu parça bize lazım olur. <gasps> Aa, geliyor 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 gir.
Geldi. Öldürecek. Öldürecek.
O adam buradan nasıl geçiyor? Neyse arkadaşlar bu videonun da burada son gelmeye daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bye bye bye.
Hepinizi seviyoruz. Bye bye.